بِاسْمِهِ سُبْحَانَهُ وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ لَا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakkı liyuzhirahu aled-dîni kullih ve kefâ billâhi şehîdâ. Muhammedur Resulullah ilâ âhiril ayet. Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam dair on dokuzuncu sözle otuz birinci söz, nübüvvet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam delail-i katiye ile ispat ettiklerinden, ispat cihetini onlara havale edip on dokuzuncu sözde Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var, tarif edici var. Bunun birisi kitab-ı kainattır, birisi Kur'an-ı Azimüşşan'dır, birisi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır ki bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam natık bürhandır, delili sadıktır diyor. Yani konuşan delildir. Hem kendisi delil hem de bütün kainatın Allah'a nasıl delil olduğunu gösteren müşrik bir bürhan diyor. Yani aydınlatan, bütün kainattaki Cenab-ı Hakk'ı bildiren ayetleri okutturan bir projektör gibi bütün kainata demek delil olan bir delil. Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine üç büyük külli muarriften belki en birincisi. on dokuz nükteli işaretlerle o büyük hakikatin bazı lemalarını göstereceğiz. Birinci nükteli işaret. Burası çok önemli. Yani niçin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ihtiyaç var? Peygamberlik müessesesinin yaratılıştaki yeri nedir? Gerçekten peygamberlik olmazsa olmaz mı? Hani yoksa bu mana anlaşılmayınca haşa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve diğer peygamberlerin sanki böyle kainatta ihtiyaç yoktu da haşa insanlar kafalarından uydurmuş gibi böyle değişik akımlar, değişik anlayışlar, değil mi? Allah'ı kabul edip peygamberi kabul etmeyen değişik değişik akımlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden şu kainattaki mahlukatın yaratılışı, bu kainattaki ilahi sergilerin açılışı, Cenab-ı Hakk'ı gösterdiği, tarif ettiği, bildirdiği, tanıttırdığı, ispat ettiği gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün peygamberlerin de mutlaka olmazsa olmaz unsur olduğunu, mutlaka kainatta olmazsa olmazlardan olduğunun ispatını yapıyor. Çok önemli. Birinci nükteli işaret. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor.
Ve her tarafı görerek tedbir ediyor. Ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor. Ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek tedbir ediyor. Şimdi nereden başladı? Şu kainattan, elimizle tuttuğumuz, gözümüzle gördüğümüz alemden başladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün peygamberlerin peygamberliklerini ispata. Çünkü başka yerde ifade ediyor. Diyor ki nakli bir delil, yani nakille ifade edilen, akılla ispat edilmeyen bir delil, başka nakli bir delile dayandırılsa teselsül olur, o da muhaldir diyor. Yani peygambere inanmayan birisine desen ki ya nasıl inanmazsın, Kur'an'da geçiyor desen, adam zaten Kur'an'a inanmıyor. İnanmadığı bir şeyle başka inanmadığı bir şeyi ispat edemezsiniz. Ha, bütün insanlığın ortak inandığı bir şey var. Nedir o? Eliyle tuttuğu, gözüyle gördüğü. Şu kainat, ha, kendi yaratılışı, bütün aklı başında sofestayı olup da aklın zıvanasından çıkmadıysa eliyle tuttuğuna, gözüyle gördüğüne inanıyordur. Onlara da inanmıyorsa zaten muhatabımız değil diyor. Ha, o yüzden ne diyor bakın, nereden başlıyor? Cenab-ı Hakk'ın ispatına da madem eşya var ve sanatlıdır diye en basit dereceden elinin tutabildiği, gözünün görebildiği bir şeye inanabilecek kadar aklı, zekası olan birisine dahi inkar edilmeyecek derecede ispat eden bir ders Risale-i Nur. Şimdi peygamberlik müessesesini de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini de bakın kainattaki yaratılan eşyadan, mahlukattan, eşyadaki sanat-ı ilahiden bilerek, görerek, kasten yaratılıştan ispata gidecek. Çünkü insanların her hepsinin inandıkları şeyler farklı farklı değil mi? Kimisi ineğe tapıyor, kimisi sineğe tapıyor, kimisi şuna, kimisi buna. Değişik değişik şeylere inanıyor insanlar. Ama herkesin, bütün herkesin, yamyamların bile, dinlinin, dinsizin hepsinin ortak inandığı bir şey var. Elimle tuttuğuma, gözümle gördüğüme diyor. Ha, demek ki bu Risale-i Nur'un verdiği ders, bütün insanlığı Kur'an'ın dersine muhatap edip, aklından, kalbinden yakalayıp, değil mi, Kur'an'a teslim eden bir ders. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı, şu kainatta tasarruf eden, gözümüzün önünde işleyen zat belli ki elbette bilerek yapıyor. Çünkü başka yerde diyor, intizam ile gayeleri, faydeleri gözetmek elbette ilim ve hikmetle olur. Çünkü değil mi? Faydaları, gayeleri gözeten elbette bilerek yapıyor.
Anlaşılıyor değil mi? Yani arabanın kaputunu açın. Oradaki her parçanın neyi vardır? Bir gayesi vardır, bir faydası vardır. Ha, belli ki hepsi de bilerek takılmıştır. Ya bu parça buraya yanlışlıkla düşmüş diyebilir misiniz? Ya yanlışlıkla düşmüş ama e, motoru ateşliyor. Tam da denk gelmiş. Kimse buna inanmaz. Orada bir vazife vardı. O vazifeye göre bir parça yapıldı ve o parça oraya ne yapıldı? Takıldı. Şimdi kainatta her şeyin araba parçası gibi bir vazifeyle değil, binler vazifeyle yaratılması, binler faydalar, hikmetler, gayelerle donatılması bilerek faydalar, gayetler, gayeler gözetilerek yaratıldığını nedir? Delildir. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor. Buraya kadar hiç kimsenin inkar edemeyeceği bir ders değil mi? Yani belli yani. Ha. Ve hikmetle tasarruf ediyor. Yani hikmetsiz, abes, boşu boşuna yaratılan hiçbir şey yok. Her şey, değil mi? Nasıl diyor? Baştaki mercimek tanesi kadar bir kuvve-i hafızaya. Bak, mercimek tanesi kadar bir parçaya insanın bütün tarihçe hayatını, değil mi, hıfz edecek, muhafaza edecek kadar vazifeleri yükleyen. İnsan başına saçları kadar vazifeler yükleyen, kainatta hiçbir şeyi abes, boş, gayesiz, boşu boşuna yaratmayan, ha, elbette hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor. Tedbir, donatma demek. Her şeyi görerek ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor. O renklerin, şekillerin, <coughs> değil mi? Vazifelerin tamamını, değil mi? Görmeyen ne yapamaz? Yaratamaz, yapamaz. Hikmetli, tam vazifeye göre mükemmel bir şekil ona veremez. Kör bir adama desen ki ya bir insan şekli çiz. Veya değil mi? Şu elmayı kırmızıya boya, şu biberi yeşile boya, şu patlıcanı mora boya desen yeşil ne, kırmızı ne, mor ne bilmez ki. Ha şu kainattaki bütün renkleri, değil mi? En uygun tonlarında yaratan demek ki ne yapıyor? Her işi görerek, bilerek, hikmet ve gayelere göre tasarruf eden belli ki ne yapıyor? Görerek terbiye ediyor.
Ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek tedbir ediyor. Şimdi buraya kadar ne anladık? Şu kainatta kasıtlı olmayan, bilerek yaratılmayan, görerek terbiye edilmeyen hiçbir şey yok. Her hareket, yaprağın kımıldamasına kadar Allah'ın kastıyla, vücuttaki bir zerrenin, bir atomun hareketine kadar hepsi Allah'ın kastıyla, Cenab-ı Hakk'ın tavzifiyle, vazifelendirmesiyle, Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle hareket ediyor. Ha. Madem yapan bilir, bunu yapması için ne lazım? Mutlaka bilmesi lazım. Bilmeden yapamaz. Madem yapan bilir, elbette bilen, bilen ne yapar? Bilen konuşur. Ha. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Bütün mahlukatı konuşturan, kendisi konuşmuyor olabilir mi? Bakın şimdi şu cep telefonunu konuşturuyor değil mi insan? Ne yapmış insan? Cep telefonuna konuşacak bir istidat, bir kabiliyet, bir makine, bir program yüklemiş. Konuşuyor. Diyoruz ki bunu konuşturan mutlaka konuşmayı biliyordur diyor, değil mi? Çünkü sağır dilsizler ne yapamazlar? Yapamazlar böyle konuşan bir cihaz. Ya insanı konuşturan konuşmayı bilmiyor olabilir mi? Bütün mahlukatını kendine mahsus dillerle konuşturan, bütün kainatı değil mi? Lisan-ı hal ve lisan-ı kalleriyle her an tesbihata getiren, cezbeye getiren, zikre tutan Cenab-ı Hak konuşmuyor olabilir mi? Madem yapan bilir, elbette bilen ne yapar? Bilen konuşur. Madem konuşacak, bakın şimdi basamak basamak getiriyor. Buraya kadar hiç kimsenin inkar edemeyeceği birbirine dayandırılan mantık silsileleriyle getirdi. Nereden? Herkesin ortak inandığı bir yerden getiriyor. Onun için bakın Risale-i Nur'un özel bir şuradan mevzu dışı da Kastamonu layıkası var mı? Risale-i Nur'un bir özelliğini de burada anlatıyor. Diğer yazılan evliya menkıbelerinden, evliya divanlarından bu Risale-i Nur'un farkı neymiş bakın. Diğer tefsirlerden farkı nedir diye soranlara müthiş bir cevap bu. Diyor ki
Bir de sorarım.
Evliya divanlarını ve ulemanın kitaplarını çok mütalaa eden bir kısım zatlar tarafından soruldu. Risaletün Nur'un verdiği zevk ve şevk, iman ve izan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Onlardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Arkasında milyonlar gidiyor değil mi? Ha. El cevap, eski mübarek zatların ekseri divanları ve ulemanın bir kısım risaleleri imanın ve marifetin neticelerinden ve meyvelerinden ve feyizlerinden bahseder. Onların zamanında imanın esasatına ve köklerine hücum yoktu. Yani adama hadis söylesen, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetini söylesen hemen Resulullah Aleyhisselam söylediyse doğrudur deyip alel re'si vel ayn kabul ediyor. Ama bu zamanda öyle değil ki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberdir dediğin zaman adam diyor ki nereden bileyim? İspatı nedir diyor haşa. Ahiretten bahsediyorsun, gidip de gelen mi var diyor. Yani bu asrın dersinin o zamanlardaki Kur'an'dan alınan dersten farklı olması gerekiyor. Seri seyir olan, yani hızlı yaşayan, değil mi? Seri yaşayan bu zamanın insanına Kur'an'dan kestirme bir caddeyi açmak rahmet-i ilahiyenin şe'nindendir. Allah'ın rahmetine yakışan odur diyor. Onların zamanında imanın esasatına ve köklerine hücum yoktu. Erkan-ı iman sarsılmıyordu. Şimdi ise köklerine ve erkanına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. O divanlar ve risalelerin çoğu has müminlere, ha, inanmayan, Kur'an'a inanmayan birisine Kur'an'dan delil getiremezsiniz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu kabul etmeyen birisini onun sözleriyle hidayete getiremezsiniz. Ha, demek önce insanlara inanmadıkları şeyler ancak inandıkları şeylerle ispat edilebilir. İnanmadığı bir şey başka inanmadığı bir şeyle ispat edilemez. Ha, bak. O risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap eder. Bu zamanın dehşetli taarruzunu defedemiyorlar. Risaletün Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor. Ve mevcut imandan istifade cihetine değil, belki pek çok deliller ve parlak bürhanlarla imanın ispatına ve tahkikine ve muhafazasına ve şübehattan kurtulmasına hizmet ettiğinden, yani en temel mesele, niçin peygamber?
Niçin Resul, değil mi? Peygamberlik müessesesinin varlığına ne ihtiyaç vardı? Gerçekten olmalı mıydı? Gerçekten böyle bir müessese var mı? Sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçekten en büyük peygamber mi? Bunları tek tek akli delillerle ispat ettikten sonra ha, onun sözleri ve delilleri, değil mi, sünnetleri ne yapar? Hüccet olur, delil olur, insanlara ikna edici bir ders verir. O divanlar derler ki, veli ol gör, makamata çık bak, nurları feyizleri al. Risaletin nur ise der. Şu cümleyi oku bakın. Her kim olursan ol. Bak, gör, yalnız gözünü aç. Yani gözünü açabilecek kadar dermanın varsa mutlaka Risale-i Nur seni Kur'an'dan aldığı delillerle seni ne yapar? Allah'a götürür. Seni değil mi? O iman mertebesine mutlaka ulaştırır. Ha. Her kim olursan ol, gör, bak, gör. Yalnız gözünü aç. Hakikati müşahede et. Saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. Bakın peygamberlik müessesesi hakkında değil mi? Bu kadar temelden, bu kadar sıfırdan, bu kadar hiçbir şeye inanmayan bir insana dahi ispat edecek bir ders başka hiçbir kitapta bulamazsınız. Bulunmaz yani. Şimdi bu değil mi? Kutlu Doğum Haftası Resulullah Aleyhisselam'ın Mevlid-i Şerifi münasebetiyle çok e, Resulullah Aleyhisselam'la alakalı konferanslar, hutbeler, vaazlar, nasihatler dinleyeceğiz ama böyle bir ders, böyle bir ispat, böyle bir ikna bulamazsınız, bulunmaz yani. Çünkü bu, bu Kur'an'ın bu asra hususi olarak ikram ettiği bir ders bu yani. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, ha, elbette zişuur ve zifikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Öyle ya, biz şimdi değil mi? Bir grup insanların içine girdiğimizde onlardan biriyle muhatap olmak için ne yapıyoruz? İçlerinden bize muhatap olabilecek birisini seçiyoruz değil mi? Kalabalık bir çocuğun içinde onlardan kimse bize muhatap olabilecek değil mi? Hayvan sürüsünün içinden çobanla muhatap oluyoruz. Hayvanlarla muhatap olmuyoruz. Bakın. Ha, Cenab-ı Hak da bütün mahlukatından madem konuşacak, elbette ne yapacak? Elbette zişuur ve zifikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Şuurlu, akıllı ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Şimdi mutlaka Allah'la insanlar arasında bir mükaleme olmak zorunda.
Şimdi oraya geldi bakın. Madem zi fikirle konuşacak, aklı başında insanlarla konuşacak, elbette zişurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan nev'iyle konuşacaktır. Yani zişur deyince şuurlu mahlukat, ruhaniler var, melekler var, cinniler var. Bunların içinde Cenab-ı Hakk'a en külli manada muhatap olabilen, bütün isim ve sıfatlarına mazhar ve ayna olabilen insan nev'iyle konuşabilecek, konuşacak. Elbette insanlar içinde kabili hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Aa, bakın şimdi. Değil mi? Seçilmiş insanlarla. Şimdi Başbakan Bursa'ya gelse kimle muhatap oluyor? Değil mi? Bursa'nın valisiyle muhatap oluyor. Sıradan herhangi bir insanla muhatap olmuyor. Neden? Çünkü aramızdan ne yapılmış o? Seçile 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 oraya gelmiş. Belli. Ha, şimdi insanların içinde de kabili hitap diyor. Yani kabili hitap ne demek? Hani bir adama sen kabili hitap değilsin. Çocuklara derler değil mi daha çok? Yani sen muhatap olacak seviyede değilsin derler ya. Şimdi hakiki insan olabilen, yani Cenab-ı Hakk'a muhatap olabilen, yani Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, şuunatını ne yapabilen? Şu kainattaki icraatından anlayabilen, ha, kabili hitap dediği bu. Kabili hitap olan mükemmel insan olanlarla konuşacak. Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlakı ulvi ve nevi beşere mukteda olacak olanlarla konuşacaktır. Elbette. Şimdi o zaman nedir? İnsanlığın içinde en mükemmel, ahlakı en ulvi ve bütün insanlığa, sadece Müslümanlara değil, bütün insanlığa mukteda, yani hepsinin onu takdir ettiği, peşinden gittiği insanla konuşacaktır. Elbette. Bakın şimdi. Dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta kemalat odur ki düşmanlar dahi onu tasdik etsin. Bir zatı onu tahkir etmesi, onu aşağılaması, onu çürütmesi gereken düşmanları dahi takdir ediyorsa artık o zatın kemalatından şüphe edilemez. Çünkü onu en son takdir edecek insanlar bile ne yapmış?
Takdir etmiş. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta, Allah Allah, dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta. Allah Allah. Şurada çok güzel bir şey var da bununla alakalı. Yani hani o zaman da müşrikler, küffar ona ne demişler? Muhammedül Emin demişler değil mi? Muhammedül Emin demişler. Onunla savaşmaya gittikleri zaman mallarını ve hanımlarını onun evine emanet edip de gitmişler. Kendi kendilerine ve kendileri gibi olanlara güvenememişler. Ona güvenmişler. Ona itimat etmişler. Düşmanları dahi onu ne yapmış? Tasdik etmiş. Şurada bir dost ve düşmanın ittifakıyla diyor ya. Şurada bir tanesini okuyacağım buradan. Ecnebi filozofların Kur'an'ı tasdiklerine dair şehadetleri. Bunlar ecnebi, yani yabancı, inanmamış, inançsız bilim adamları. Avrupa'nın zeka tarlaları olan mister Carlyle ve Bismarck gibi diyor. Bakın şimdi okuyacağımız yer Prens Bismarck'ın beyanatı. Sana muassır bir vücut olamadığımdan müteessirim ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Muhtelif devirlerde beşeriyeti idare etmek için tarafı lahuti'den geldiği iddia olunan, Allah tarafından gönderildiği iddia olunan bütün münzel semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için, bozuldukları için, beşer kelamı onların içine girdikleri için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyet, bir hane halkını bile, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin aleyhissalatü vesselam düşmanları bu kitap Muhammed'in aleyhissalatü vesselam zade-i tabu olduğunu iddia ediyorlarsa da kendi yazdı. Haşa Allah'tan böyle bir kitap gelmedi diye iddia ediyorlarsa da en mükemmel, hatta en mütekamil bir dimadan böyle bir harikanın zuhurunu iddia etmek, hakikatlara göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder. Yani en muhteşem bir dimadan bile böyle bir hakikat ne yapmaz? Dökülmez.
Ki bu da ilim ve hikmetle kabili telif değildir. Yani Cenab-ı Hak bize, bizi tevhide götürmek için, bizi sebeplerde boğdurmamak için her şeyi bize zıtlardan göndermiş. Ta ki onda takılmasınlar, sebeplerde boğulmasınlar, Allah'a çabuk intikal edip ona çabuk ulaşabilsinler diye. Mesela elsiz bir böcekten ipeği göndermiş. Ta ki o ipeği böcekten zannetmesinler. Zehirli bir sinekten balı göndermiş. Ta ki zıtlar ne yapıyor? Kan ve fışkı içinden, yani en pis yerden en temiz, gıdalı, değil mi? En mükemmel bembeyaz sütü göndermiş. Ta ki oradan bilmesinler, o inekten bilmesinler, şundan bilmesinler, bundan bilmesinler diye en akılsız, en şuursuz odundan en mükemmel nimetleri, meyveleri önümüze göndermiş. Ta ki ondan bilmesinler diye. Aynı icraatını, değil mi, Kur'an'ı gönderirken de bütün beşeriyete dudaklarını ısırtan, bütün insanları hayretle kendine aşık eden o muhteşem kıyamete kadar içindeki esrarı tükenmeyen, bitmeyen o Kur'an-ı Azimüşşan'ı da ümmi, okuma yazması olmayan bir zattan gönderiyor. Ta ki ondan bilmesinler, onun arkasındaki kudret elini, değil mi? Rahmet-i ilahiyenin, kelam-ı ilahinin tecellisini ne yapsın insanlar görsün, Cenab-ı Hak'tan olduğunu bilsin diye. Hep zıtlardan göndermiş. Ta ki öyle diyor değil mi ayette? İn huve illa vahyun yuha. O kendinden söylemez. O vahyin habercisidir. Onun tebliğ makamıdır diyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ben şunu iddia ediyorum ki, kim bu ben şunu iddia ediyorum diyen? Prens Bismarck, Avrupa'nın zeka tarlalarından bir tanesi. Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mümtaz bir kuvvettir. Seçkin bir kuvvettir. Destgâh-ı kudretin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Böyle ikinci bir varlığı Cenab-ı Hak ne yapmaz? Tekrar yeniden dünyaya ne yapmaz? Getirmez. Sana muassır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yani senin asrında yaşayıp, değil mi, seni göremediğimden müteessirim ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Naşiri olduğun bu kitap senin değildir. O lahutidir. Bu kitabın lahuti olduğunu, ilahi olduğunu, semavi olduğunu inkar etmek Mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar bütün ilimleri hepsini inkar edip batıldır demek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemal-i hürmetle eğilirim diyor. Bakın, beşerin, nevi beşerin, insanlığın en büyük kafalarını önünde eğen bir değil mi? Bir güzellik, bir cazibe, bir kudret var. Ha, öyle diyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir ifadesi var da, hüsnodur ki seyrederken ihtiyar elden gider diyor. O güzelliğe karşı ne yapmışlar? Değil mi? Düşmanları dahi iradelerini kaybetmiş, adeta içi büklüm olmuş onun önünde eğilmişler. Cenab-ı Hak o güzelliği bizim ruhumuza hissettirsin. İnşallah o güzellikten bizim ruh aynamıza da bir şeyleri yansıtsın da biz de onun güzelliğiyle güzelleşelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlerin